Arkadaşlar ben M L P Skywishes kanalından Prenses Cadence. Ben de kanal pony olarak M L P Skywishes. Ta kendisiyim. Ben de Skyla. Her neyse arkadaşlar, bugün harika bir daha pony aldık. Ve bu ponimizin serisi Cutie Mark Magic. Evet arkadaşlar, hepimiz şu an çok ama çok mutluyuz. Durun bir dakika. Spike nerede? Ne? Heh, çekmeye başladık mı? Geldim. Biraz geciktin. Ya. Evet, şimdi sözü M L P Skywishes'e bırakıyoruz. Yani bana. Sana değil. Sana değil. Ah, evet. Evet arkadaşlar, yeni bir sürpriz pony. Yine armağandan bakalım hangi pony. Ya birçoğunuz tahmin ederdir. Bilmiyorum. Tek el açmak hiç kolay değil. İşte açtık. Ve birazdan ponimiz çıkıyor. Ve Cutie Mark Magic Honey Rays. Evet arkadaşlar, şu an aşırı mutluyum çünkü bunu hep istiyordum ben. Hiç bulamadım ama. O yüzden bence çok güzel. Honey Rays. Buradaki ta kendisi var. Burada takma falan gösteriyor. Bunların ne olduğunu tam unuttum ismini işte. Kolye derim. Evet, şu an harika. Şimdi size onu açacağım. üç yaş ve üzeri bu arada. Cutie Mark Magic Pony. Evet arkadaşlar, şimdi açacağım.
Evet arkadaşlar, işte böyle. Ha, söylemeyi unuttum, arkadan ses geliyorsa affedersiniz. Evet, burada böyle kanatları var. Bunları bunlardan takabiliyorsunuz. Simli böyle, çok güzel bence. Burada böyle koyma deliği var. Tamam. Bunu isterseniz böyle poninize takabilirsiniz. O sizin istediğinize bağlı. Arkası böyle arkadaşlar. Evet. Burada bir tane bulut var. Bence tatlı ve sevimli bir şey. Burada şimşek işareti var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Elim simli oldu. Bir tane de kalp vardı. Hem buldum. Bir tane de kalbimiz var şöyle arkadaşlar. Ve Honey Rays'in kendisi var burada arkadaşlar. Bence çok güzel. Hmm, bunu çıkartmamışız. Ya da kalsın daha iyi. Şimdi bunları takalım arkadaşlar. Ters geri taktığım için. Şimdi bunu böyle koyabilir, koyabilirsem koyacağım ama oldu. İşte Honey Rays arkadaşlar. Bence çok tatlı ve sevimli bir pony. Böyle kanatları var. Çok tatlı, çok şeker. Uhu. Bu arada arkadaşlar şey, e, Skywish'in kolyesi de var biliyorsunuz. Bunu istersek buna takabiliriz. Anam kolyesi düştü. Örnek olarak takıyorum. Şöyle. Zaten her Cutie Mark Magic serisinde böyle kolyeler çıkıyor bildiğiniz gibi. Bunları takabilirsiniz. Ben yarın bonbonu da alacağım. Şu an cuma yani akşam. Ben evet arkadaşlar, işte yepyeni ponimiz. Bence çok tatlı. Woohoo! Evet arkadaşlar. Bence çok güzel. Yine aynı şeyi söylüyorum ama çok güzel. Evet, çok güzel. Ama şunu geri alacağım. Üzgünüm. Of. Kesin korkunç olduğu için.
Ah, M L P Skywishes dünyası bence çok ama çok güzel. Ah, bin aboneye de layık mı? Bence çok layık. Heh, tamam. Kendisini övmeyelim. Aslında övsek daha iyi olur. Tamam. Arkadaşlar ben belki bunun kanatlarını bir de kullanmam. Yani kullanırım da yani birçok videoda kullanmam belki ama bence kullanırım diye düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar. Honey Rays derken heh, ponimizi tanıtmadık. Bal rengi gözleri var. Hmm, pembe demeyeyim de krem rengi tarzı ama bence pembedir. Krem rengi pembe uydurdum. Saçları e, turuncu sarı arkadaşlar. M L P Snowdrop altın saç dedim ama turuncu yani bu bildiğimiz. Burada iki tane şimşek işareti var. Rainbow Dash'inkinin aynısı. Tıpatıp. Özenti Pony. Evet. İşte böyle bir pony arkadaşlar. Gözleri böyle çok tatlı. Kirpikleri de çok güzel. Ben bunu vazgeçtim. Genellikle hep takacağım. Oldu. Ah, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. M L P Skywishes kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Neyse. İşimiz bitmiştir.